Hocam sizinle devam edelim mi? Vedat Fidanboy. Bakalım o gönül bahçesinden biz hangi gülleri toplayacağız?
Efendim ben bu kadar güzel insanı bir arada görünce isterseniz size bestelenen bir şiirimi, bir güzellik şiirimi arz etmek istiyorum. Bu şiirin bestesi Ertuğrul Ottekin tarafından yapılmış ve Amasya Altın Elma Beste Yarışması'nda da üçüncülük ödülüne layık görülmüştür. T R T repertuarında şarkı. Kim görse vurulur size inan ki, neden gözlerimi suçlu saydınız? Kabahat sadece bende mi sanki, siz de öyle güzel olmasaydınız? Gülüşünle baştan çıkarım elbet, uğruna bu kalbi yakarım elbet. Bakma diyemezsin, bakarım elbet, siz de öyle güzel olmasaydınız. Günahı boynuna bu aşkın bil ki, görüp de sevmemek elde değil ki. Ben böyle perişan olmazdım belki, siz de öyle güzel olmasaydınız. Delisin diyorsun, bu ne biçim laf? Düşün, bir düşün, sözünde yok mu hiç hilaf? İnsaf be güzelim, insaf, el insaf, siz de öyle güzel olmasaydınız. Güzelliğin kadri bilinir miydi? Gönül güzelliğe yenilir miydi? Güzel sevmek sevap denilir miydi? Sizler de öyle güzel olmasaydınız.
Ben müsaadenizle ellerinizden öpebilir miyim hocam? Sen de bu kadar güzel bir büyüğümüz olmasaydın.